Siz hoş geldiniz abicim.
Nasılsınız?
Çok şükür abi. Çok şükür abi.
Dediler ki Cancan Baba'yla tanışmadan Kütahya'dan gitmeyin dediler.
Çok yerinde bir hareket etmişsiniz. Burayı biz her türlü iş yaparız.
Ne iş yapıyorsunuz siz burada?
Hadi kızımı sal şöyle bir acı şöyle amına kodumu.
Ama doğru ve dürüst kanaldayız.
Biz
Aman baba, konuşmalara dikkat edelim.
Aman, aman gözünü seveyim.
Aman.
Biz muhabbet etmeye geldik ya.
Abicim tost satıyoruz hayatım, karımı satacağız burada amına kodumu tost satacağız. <laughs> Amına kodumu biz satacağız biz dayı. Tost, hamburger, sosis falan satıyoruz.
Tamam. İyi mi işler dayı?
İşler iyi değil.
Niye?
Vallahi iyi değil. Piyasa ölü.
Neye bağlıyorsunuz bu piyasanın ölümü?
Sen millete sorarsan sen müşteri mi görürsün?
Yatırım yok, yatırım. Kütahya'da yatırım yok. Tayyip Erdoğan duysun oradan Ankara'dan. Kütahya'da yatırımı yok.
Ne istiyorsunuz Kütahyalı olarak?
Kütahya sanayi gelsin, insanlar para kazansın. 3 milyonu çalışan 5 milyonu çalışsın. Ticaret yok Kütahya'da. Ölü. Emekli şehri burası. Karnımızı zor doyuruyoruz.
Yapma be dayı ya.
Tabii abi.
Bir de ama geçen telefon açmışlar size, elektrik borcunuz mu varmış, ödememiş.
Anasını avradını siktim herifleri 9.30'da bana fatura kestiriyorlar.
9.30'da aramışlar, bir müdür konuşmuş sizle galiba.
Gece de ben de sekreterinin de başı ağrıyormuş, okuyordu. Anasını kodum.
Ne oldu?
Amına kodum
Ya şangır yapmayın oğlum be.
Sohbet ediyoruz burada. Sohbet ediyoruz lütfen.
Saat 9.30'da elektrik faturası istiyor Tekin müdürü.
Çırağı düşürdü.
Tekin müdür. Ben de dedim aklım var fikrim var amına kodum müdür. Bu saatte fatura kesilir mi dedim ya.
Gerçek kayıt. Baba inanmıyorlar.
Anladın mı?
Gerçek kayıt mı?
Değil, gerçek değil ya.
Burada.
Gerçek kayıt mı? Harbi.
Vallahi ya ocağımızı söndürecekler ya anasını.
Olur mu ya? Dalga mı geçiyor? Ciddi program abi. Ciddi program.
Hangisi?
Peki bu İsmail'in durumu için ne diyorsunuz?
İsmail'i çok severim. Elimde büyüttüm orası çocuğunu. <laughs> Anasını avradını sikeyim, ölümlü dünyada baba.
Baba bu yayınlanır mı ya?
Ben düşman değil.
Mümkün değil ya. Hocam bir dakika, Amerika ile bizi düşman yapıyor yani.
Sıkma canını. Sen
Sen
Lütfen yani.
ne vuruyorsun adamı?
amına kodum kafamı vurma.
Ne vuruyorsun adamı?
Ya mümkün değil ya baba, sen karıştırma ortalığı ya.
Gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Babacığım siz de yani böyle güler yüzlüsünüz. O kadar güler yüzlüsünüz.
Aslan oğlum bu iş.
Vurma, vurma İsmail, vurma, vurma İsmail.
Vurman abim, vurman abicim, vurma abicim.
Vurma İsmail'cim, ne şey yapıyorsun?
Bravo. Vurma abicim, sağ ol oğlum.
Ya İsmail neredesin? İsmail. İsmail'cim. İsmail. Ya kaçacak bir şey yok.
Gözünü seveyim yeter ya. Ama demin yaptık ya valla. Ananın amma amına kodum çocuğu.
Ya.
Hey! Ben götür. Kaç kamerayı kafanı çıkarım hayvan.
Yapma, yapma, yapma.
Tamam sallayıp durma amına. Gözünü seveyim ya.
Ya.
Allah.
Yapma,
Öyle sen galiba bakalım be. Allah şöyle.
Kardeşim. Sevgili kardeşim benim.
Tamam galiba orada yaptık geçti şuraya ya.
Tamam gel. Gel öpeceğim, öpeceğim ya, öpeceğim.
Aha telefon çalıyor.
Bak telefona bak.
Komutanım buyur. İyi abi sen nasılsın? Amına kodumun. Yerinde amına sikerim tamam. Hayda. Buyur abi amına kodum. Buyur abi amına kodum. Abi onu sikerim buyur. Dur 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 gel amına kodum oynama. Hayt. Üsteğmenim amına kodumun buyur. Buyur amına kodum.
Şu da şeftali tüyü müdür nedir?
Amına kodum. Komutanım buyur. Ananı sikeyim.
Tamam hadi gidelim. Telefonla konuşalım. Telefonla konuşuyor. Adam telefonla konuşuyor.
Bir şey ikram eden arkadaşım özür dilerim.
Aşk olsun.
Bizim ağzımız
Estağfurullah.
Baba içmem tabii ya.
bozuk, aşağı bir şey yok amına koyayım.
Vallahi yoksa biz içemeyiz yani.
Kımıldamıyor dayı.
Getir abi tostlar olsun ayranlar.
Dedi. Bak salep, çay,
Yok yok çok yedik. Çok
Salep içelim, salep
abi bir şey,
çok yedik.
bardak.
Sağ ol.
vallahi bak.
Vallahi olmaz.
Sağ olasın. Sağ ol.
Evlat biz misafir ben deliyiz ama burayı biz ne
Baba lafla olmaz. Getirtir içelim ya.
ben Kütahya'ya 48 senedir hizmet ediyorum.
Aslen Kütahyalı mısın sen abi?
Özböz asırlık Kütahyalıyım. Annem, babam, ninem, dedem, hepsi.
Siz ama biraz şey yapsanız mı abi? Belli olmaz muhabbet nereye gidecek.
Yani dört dörtlük Kütahyalıyım.
Yalan söylüyorum.
Anamla yalan söyleyeyim, yalan söyleyeceğim amına kodum oğlum. Ben yalan söyleyeceğim. Çay mı içeceksiniz?
Gayet bardakçı salep yap.
İçtik.
Olmaz, olmaz.
Vallahi.
Ben kuyu amına kodumun oradan ufak bardaklarla salep koyun, ya çay koyun.
Vallahi bak 3 tane. Abi isterseniz limonata ısmarlayalım.
Aklıma anamla baba limon olur mu oğlum amına kodum? Kış kıyamet günü ya salep içersin, ya ayran ya çay. Getirin oğlum.
Salep yaptın mı? Bardakta.
Ne canınız istiyor arkadaşım?
Tamam salep içeceğiz.
Çek ben amına koyayım ya, baş ya. Bir daha bir şey içeceğim hayatımı amına kodum.